Yönetim Katı programına hoş geldiniz efendim. Her hafta burada Yönetim Katı programında sektörün önde gelen liderlerini ağırlıyoruz Ekotürk T V'de ve çarşamba günleri on bir otuzda buluşuyoruz ve bugünkü konuğumuz da çok değerli bir isim, Hepsiburada'nın C M O'su Ender Özgün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melis Hanım.
Şimdi öncelikle isterseniz sizin bu Q bir sonuçlarından başlayalım. Ee, çünkü e, tabii sizin için önemliydi. E, Hepsiburada e, Nasdaq'ta e, kote olmuş ilk Türk şirketi. E, ve Türkiye'nin de yerli sermayeyle en büyük e-ticaret platformu. Şimdi sonuçlarda ne öne çıktı baktığımız zaman e, Q bir sonuçlarında?
Melis Hanım, öncelikle e, misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepsiburada ailesi e, adına. Dediğiniz gibi e, Türkiye'nin yerli sermayeli en büyük e, e-ticaret şirketi olarak e, pandemi sonrası dönemi de sağlıklı bir büyümeyle kapattık. Bunu da iki bin yirmi iki ilk çeyrek sonuçlarımızı e, geçtiğimiz hafta içerisinde açıkladık. E, bizim için büyümenin ana parametresi olan e, müşteri büyüklüğü, satıcı sayısı, e, müşterinin alışveriş frekansını gösteren ana e, göstergelerde sağlıklı bir büyüme kat ettiğimizi e, görüyoruz. E, Satış hacmimize baktığımızda yüzde seksen dörtlük bir büyümeyle sekiz nokta üç milyar T L'nin üzerinde bir satış hacmi yakaladık. Müşterilerin en önemli sadakat göstergelerinden bir tanesi olan frekans adedinde geçtiğimiz sene dört nokta bir adet frekans görürken mevcutta geçtiğimiz çeyrek itibariyle son bir seneye baktığımızda dört nokta dokuz kere ziyaret edilip satın alma yapıldığını görüyoruz. Bizim için yine ekosistemimizin en sağlıklı göstergelerinden bir tanesi platformumuz üzerinde bulunan satıcı sayımız. Biz Türkiye'nin en büyük pazar yeri operasyonlarından bir tanesini yönetiyoruz. seksen iki binden fazla satıcı şu anda hepsiburada üzerinde aktif olarak satıcıların satış yapıyorlar. Biz bir taraftan kendi işimizi, kendi perakende operasyonumuzu yönetirken bir taraftan da Türkiye'nin her yerinden KOBİ'lerin hepsiburada üzerinden yeni müşterilere ulaşmasını sağlıyoruz. Bu da Hepsiburada'nın ekonomiye yaptığı katkılardan bir tanesi olarak sayabiliriz. E, tabii bütün hepsini özetlediğimizde pandemi dönemi sonrası böyle sağlıklı büyümeleri kat etmek bizim için çok önemliydi. E, bunun arkasında da en önemli itici faktörün müşteri deneyimine verdiğimiz önemin, değerin e, olduğunu görüyoruz. Başta belirttiğim gibi e, kendi bilgi birikimimizi, kendi teknoloji ekosistemimizi Türkiye'de e, oluşturuyoruz ve e-ticaretinde sağlıklı bir şekilde büyümesine bu yatırımımızı yapıyoruz.
Evet, şimdi şunu anlatın isterseniz Ender Bey. Bu e, hani Q biri açıkladınız. Sizin e, ikinci yarıda gündeminizde neler olacak? Özellikle e, nelere eğileceksiniz hepsiburada olarak?
Hepsiburada'nın bir amacı var. Müşterilerin dijital yol arkadaşı olmak ve hayatlarını her geçen gün kolaylaştırmak. Biliyorsunuz dijital teknolojiler müşterinin hayatlarına çok daha fazla girmeye başladı. Biz de amacımızı şöyle özetliyoruz. Müşterimiz bizden alışveriş yaptıktan sonra iyi ki varsın hepsiburada desinler ve memnun olsunlar. Tabii bunun için uçtan uca bir ekosistem kurmak gerekiyor. Servislere odaklanıyoruz. Yani müşterilerimizin bizden daha kolay alışveriş yapmalarını, daha hızlı alışveriş yapmalarını istiyoruz. Bunun için de yarın kapında hizmetimizi bu sene canlıya aldık. Ne demek bu? Milyonlarca ürünü bugün sipariş ettiğinizde yarın kapınıza getirebiliyoruz ve bu hizmeti Türkiye'nin seksen bir ilinde e, operasyon kabiliyetimizde canlıya aldık. Aynı zamanda müşterimiz belli sebepten memnun olmayabilirler alışveriş yaptıklarında. İşte bir kıyafet alırlar, üzerlerine olmayabilir ya da başka bir rengini isteyebilirler. Bunun için iade hizmetini kullanabilirler. Türkiye'de tek e, olacak şekilde müşterimizin kapılarından iadelerini alıyoruz. Randevunuzu alıyorsunuz. İşte bana Perşembe günü saat on ikide kapımdan gelip iademizi alır mısınız dediğinizde kendi operasyonumuz Hepsi Jet e, uygulamamızda müşterimizi ziyaret ediyoruz ve tam da o saatte iadelerini alıyoruz. Bu sene yine çok odaklandığımız alanlardan bir tanesi, biliyorsunuz müşteriler için beyaz eşya almak çok önemli bir dönem. Evlilik döneminde olabilir, evinizi bir yerden başka bir yere taşıyor olabilirsiniz ama hayatta az sayıda alınan, işte buzdolabı almak gibi, bulaşık makinesi almak gibi. Bunun için de güvenle kapında hizmetimizi devreye aldık. Nedir güvenle kapında? Yine Hepsi Jet operasyonumuzda beyaz eşyalarınızı yerine kadar götürüyoruz ve e, garantili bir şekilde o ürünü kullanmaya başlamanızı sağlayacak bütün süreçleri takip ediyoruz.
Evet. Şimdi biraz önce yayında konuşuyorduk, yayından önce konuşuyorduk aslında. Şimdi al sonra öde diye de bir uygulamanız var sizin, değil mi? Hatta Apple da başlamış buna. E, bunu da bir anlatın isterseniz. E, nasıl bir uygulama bu? Ne kadar zamandan beri e, böyle bir uygulama var hepsiburada da?
Şimdi al sonra öde uygulamamızı e, bu sene devreye aldık ve kendi operasyonlarımız içinde yapıyoruz. Öncelikle şunun altını çizmek isterim. Müşteri için bu ne demek? Daha kolay ürünlere ulaşabilme ve ekonomik olarak o dönemde satın alma kabiliyeti olmasa bile o ödemeyi sonraki aylara yayabilmek demek. Bu sene Ocak ayında devreye aldık ve yoğun bir ilgi gördü. Ne yapıyoruz? Müşterilerimiz eğer isterlerse Hepsiburada'nın finansmanıyla şimdi al sonra öde özelliğini kullanıyorlar. Bu sayede ürünü bu ay almalarına rağmen önümüzdeki döneme ayrı bir kredi başvurusu yapmadan Hepsiburada'yla muhatap olacak şekilde istedikleri ürüne ulaşabiliyorlar. Günümüzde de bu yoğun bir şekilde talep gören faydalarımızdan bir tanesi oldu. Önümüzdeki dönemde de bu konuda çalışmaya devam edeceğiz. Amacımız burada müşterilerimizin milyonlarca ürüne en uygun fiyatlarla, en avantajlı ödeme şartlarıyla sahip olabilmeleri.
Evet. Şimdi bir girişte de ben söylemiştim aslında Türkiye'nin yerli sermayeli en büyük e-ticaret platformu olduğunuzu. Ee, bu noktada da isterseniz biraz teknoloji altyapısından bahsedelim ve e-ticaretin gelişiminde Hepsiburada'nın rolünden.
Hepsiburada aslında e, temelinde teknoloji, merkezinde de insan olan e, bir şirket. E, bizim e, mağazalarımız yok ama teknolojik altyapılarımız var ve bunlarla da müşterilerimize en doğru sistemi, en kolay müşteri deneyimi sunmamız gerekiyor. Hangi teknolojileri e, kullanıyoruz? E, uçtan uca bütün sistemlerimizi Türkiye'de kendi mühendislerimizle e, yazıyoruz. E, otonom teslimat süreçleri, Hepsijet'in kullandığı rota optimizasyon sistemleri, sizin en kolay ve en çok isteyeceğiniz ürünü bilmemizi sağlayacak büyük veri analizleri gibi farklı altyapıları teknolojik ekosistemimiz içinde bir bütün olarak kullanıyoruz. Tabii şunun da altını çizmek isterim. Teknoloji çok önemli ve dediğim gibi biz binin üzerinde mühendisimizle kendi teknolojimizi Türkiye'de kendimiz yazıyoruz. Bununla beraber teknolojiyi insan için oluşturuyoruz ve bunları kullanacak insan gücü de bizim için çok önemli faktörlerden bir tanesi. Kimlerdir? Yazılımcılarımız, kalite kontrol mühendislerimiz, büyük veri uzmanlarımız artık insan gücü yatırımlarımızı çok daha katma değerli bu alanlara yapıyoruz ve bu alanda da yeni insan gücü, yeni beyinler yetiştiriyoruz.
Evet, şimdi yüz binden fazla çeşit, yedi buçuk milyondan fazla da ürün depolayan bir şirket Hepsiburada. Burada isterseniz biraz yapay zekanın da rolünden de bahsedelim. Yapay zekayı nasıl kullanıyorsunuz kendi operasyonunuzda?
Yapay zeka, hani insan aklının düşünmesi gibi makinelerin düşünebilmesini sağlayan ve adım adım öğrenim öğrenmesini sağlayan tabii ki birçok karmaşık algoritmanın müşteri deneyimi için kullanılmasını e, uçtan uca sürece dökülmesi e, demek. Bizim için e, platform üzerindeki dijital deneyimde tedarik zincirinin öneminden bahsetmiştik. Müşteriye en hızlı şekilde ulaştırmakta. Bunu isterseniz bir örnekle açıklayayım. Bir tane taşıyıcımız on tane ürünü alıyor. Gebze Operasyon Merkezimizden İstanbul'un farklı yerlerine bu kargoları en hızlı şekilde götürmesi gerekiyor. Bunu kendi düşünse tabii ki çok uzun bir zaman alabilir. Önce bunu mu götüreyim, sonra bunu mu götüreyim? Ama o ürünün paketlendiği andan müşterinin evine en kaliteli şekilde ulaşmasını sağlayacak süreci arkada yazdığımız programlar ve bunun yapay zeka ile sürekli geliştirilmesi sağlıyor. Platform üzerinde yüz milyondan fazla ürün bulunmakta. seksen iki bin satıcıdan bunları temin ettiğimizi düşün, söylemiştim. Ve bunu da seksen bir ilde yaptığımızı düşünürseniz yirmi dört saatte o ürünü müşterinin kapısına götürmek için yapay zekayı sonuna kadar kullanmanız gerekiyor.
Evet, bu arada Gebze Operasyon Merkezi'nde de e, teslimat robotları önemli değil mi sizin için? İsterseniz bundan da bir kısaca bahsedelim.
Çok haklısınız. Gebze Operasyon Merkezi bizim lojistik ağımızın aslında beyni e, diyebiliriz. Gebze gibi Türkiye'nin yedi farklı noktasında akıllı operasyon e, merkezlerimiz var. Bu operasyon merkezlerinin birkaç görevi var. Birincisi biraz önce konuştuğumuz gibi ürünlerin müşteriye en hızlı şekilde teslimatını yapılacak yolculuk bu operasyon merkezlerinden başlıyor. Ama e, sadece müşteriye dokunmak değil de arkadaki bütün operasyonu da bu akıllı operasyon merkezlerimizle yönetiyoruz. Gebze bizim için aynı zamanda bir ürün depolama merkezi. Milyonlarca ürünümüzü Gebze'de bulunduruyoruz. Teknolojik ürünleri düşünebilirsiniz. Türkiye'nin en büyük teknoloji ürünleri depolarından bir tanesi aslında Gebze'deki operasyon merkezimiz. Bir katı bundan oluşuyor. Ee, öbür taraftan bakarsanız Türkiye'deki en büyük kitap satıcılarından bir tanesi yine Gebze'deki operasyon merkezi. iki buçuk milyondan fazla kitabı e, orada depoluyoruz ve müşterilerimiz istediği an onlara ulaştırmak için çalışıyoruz. Tabii böyle büyük bir ekosistemi yönetmek için de dediğiniz gibi teknolojiyi, otonom teslimat robotlarını, lojistik algoritmalarını uçtan uca kullanıyoruz. Şunun altını çizmek isterim. Bütün bu teknolojileri kendimiz geliştirdiğimiz için bunun evrimini de kendimiz yapabiliyoruz. Yani statik bir ekosistemden bahsetmiyoruz. Teknolojinin her gün müşterinin beklentileri çerçevesinde şekillendirilmesinden bahsediyoruz.
Evet, şimdi e, tabii siz anlattınız burada yeni döneme ilişkin planlarınızı biraz ama şunu da ben bir vurgulamak istiyorum. Bir bağımsız araştırma kuruluşu Future Bright e, en tavsiye edilen marka seçmiş sizi. Şimdi burada hangi doneler öne çıkıyor en tavsiye edilen marka dediğimizde hepsiburada için?
Biz müşteri deneyimini merkezimize koyan felsefemiz de bunun üzerine kuran bir şirket olduğumuzu konuştuk. Bunu da e, takip etmenin, ölçmenin en önemli yolu tavsiye edilme skoru. Yani sadece sizin beğeninizi değil de eşinize, dostunuza, ailenize Hepsiburada'dan yaptığınız alışverişi tavsiye eder misiniz? Her ay e, yüzlerce müşterimize bu soruyla gidiyoruz e, ve aldığımız cevaplar genelde bizi mutlu ediyor. Eğer bir sıkıntı görürsek de hemen onun üzerine odaklanıp nasıl çözebiliriz diye e, yönetiyoruz. Düzenli olarak takip ettiğimiz bu skorda geçtiğimiz çeyrekte de yetmiş puanın üzerinde bir skorla Türkiye'de e-ticaret markaları arasında birinci sırayı aldık. Bu bizim için hem bir taraftan gurur demek, yani müşterimizin bizi e, me, bizden aldığı servisten memnun olduğunu gösteriyor. Bununla beraber önümüzdeki dönem içinde bize birçok e, sorumluluk e, yüklüyor. E, yaptığımız araştırmalarda müşterinin en fazla önem verdiği alanların hız, e, güven, e, kaliteli e, teslimat ve iade kolaylığı olduğunu görüyoruz. Bu alanlara da sürekli e, yatırım yapıyoruz.
Şöyle özetleyebilirim, birçok sistemden bahsettik, birçok altyapıdan bahsettik ama bence bunun altında çok önemli bir şey var, şirket kültürü. Yani şirket kültürünüzün iyi ki varsın, hepsiburada diyen müşterilere ulaşmak olduğu zaman işte bütün bu sistemler çok daha kolay çıkıyor ve bizi hepsiburada Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası haline getiriyor.
Evet, şimdi bir genel olarak e-ticaret sektörünü de bir değerlendirmenizi rica edeyim ben Türkiye'de. E, hani sektör nereden nereye geldi ve önümüzdeki dönemde sizce e, hangi trendler hakim olacak e-ticaret dediğimizde?
E-ticaret özellikle pandemiyle beraber e, toplam tedarik zincirinde müşterilerimizin ürünlere ulaşabilmesinde çok kritik bir e, görev aldı ve e, teknolojiden giyime, süpermarket ürünlerinden beyaz eşyaya kadar birçok ürüne e-ticaret platformları üzerinden ulaşabildi e, müşterilerimiz. E, Türkiye'ye diğer ülkelerle kıyasladığınızda halen Türkiye'deki e-ticaret olgunluğunun Avrupa'ya ve e, Asya pazarlarına göre geride olduğunu görüyoruz. Türkiye'de şu anda e-ticaret penetrasyonu yüzde on on ikiler arasında diyebiliriz. Önümüzdeki dönemde iki bin yirmi beşe kadar yapılan araştırmalarda bu rakamın yüzde yirmilere kadar ulaşmasını e, bekliyoruz. Yani müşterilerin aslında e-ticarete daha fazla ilgi duyduğunu görmekle beraber önümüzdeki dönemde de bu potansiyelin devam etmesini bekliyoruz. Bunun altında ne yatıyor? İşte müşterilerin çok fazla ürüne çok hızlı bir şekilde ulaşabilmelerini e, sağlamaya e, çalışıyoruz. E, ürüne e, almayla sahip olma arasındaki zamanı kısaltma e, için çalışıyoruz. Tabii ki müşterinin beklentilerine baktığımızda avantajlı fiyatlar, e, uygun ödeme koşullarının da en üst sıralarda olduğunu görüyoruz. Biz de en uygun fiyatlı ürünleri müşterilere ulaştırmak için e, sürekli çalışıyoruz. Önümüzdeki dönemin de planlarını ve e-ticaretin gittiği yolu e, gördüğümüzde e, e-ticaretin ana işinin müşterilere ürünleri ulaştırmanın yanında farklı servis alanlarında da müşterilere ulaşmak olduğunu görüyoruz. Mesela biz bu sene hepsiburada seyahat ürünümüzü devreye aldık. Artık müşterilerimiz platform üzerinden uçak biletlerine de kolayca ulaşabiliyorlar. Hepsiburada market platformumuzda market ürünlerine taze bir şekilde, hızlı bir şekilde ulaşabiliyorlar. Yani müşterilerin tek bir alandaki ihtiyacını değil de hayatlarında ihtiyaç duydukları birçok farklı ürüne kolay bir şekilde güvendikleri deneyimle ulaşmaları da bizim için çok öncelikli.
Evet, şimdi e, siz tabii e, yeni uygulamaları da devreye alıyorsunuz. Bu pandemi döneminde de almışsınızdır. Hani sizi böyle şaşırtan tüketici deneyiminde hani beklemediğiniz şekilde hızlı gelişen alanlar neler oldu?
Müşteriye olan ilişkiniz arttıkça ve e, müşterinin sizden aldığı kalite, deneyim e, geliştikçe, ki biraz önce rakamlardan da bahsettik, şunu görüyoruz, müşterinin beklentisi de artıyor.
Yani eskiden bir sipariş verildikten sonra işte takibinin üç gün sonra, dört gün sonra yapıldığı bir dönemden artık siparişinizi verdikten yirmi dört saat bile geçmeden nerede benim ürünüm diye çağrı merkezimize e, telefon geldiğini görüyoruz. Yani müşteri talebinin aynı zamanda müşteri beklentisinin de arttığı bir dönemden geçiyoruz. E-ticaret içindeki rekabette de müşterinin ilgisinde o ilk sıraya çıkmakta da bu talebi en iyi şekilde karşılamanın çok kritik e, olduğunu görüyoruz. Yani şöyle özetleyebilirim. Daha talepkar, daha ne istediğini bilen, e-ticareti nasıl yönetmesi gerektiğini bilen bir müşteri profiliyle karşı karşıyayız.
Ender Bey, burada sözünüzü kesmek durumundayım çünkü bir canlı yayına gitmemiz gerekiyor. Mevlüt Çavuşoğlu Lavrov'la Yönetim Katı programında hepsiburada C M O'su konuğumuz Ender Bey, Ender Özgün. Ender Bey, şimdi süremizin sonuna geliyoruz ama şunu da atlamayayım ben. Yurt dışına ilişkin planlarınız nedir hepsiburada olarak? Şu anda operasyonlar devam ediyor mu? Yurt dışında yeni ülkeler düşünüyor musunuz?
Hepsiburada olarak Türkiye'de sahip olduğumuz bilgi birikimini yakın coğrafyalarda da Türkiye'nin e-ticaret markası olarak duyurmak ve operasyonlarımızı başlatmak planlarımız arasında. Çok yakın zamanda Azerbaycan'da çalışmalarımıza başladık. Şu anda girerseniz de Azerbaycan'da kendi operasyonumuzu sürdürüyoruz. Aynı zamanda buna benzer yine lojistik anlamda avantajlı olan ve bizim ürünlerimizin ve bizim marka gücümüzün etkili olacağı coğrafyalarda da ürünümüzü, platformumuzu devreye almak gibi planlarımız önümüzdeki dönemde devam ediyor.
Evet, sosyal hayata katkılarından da bahsedelim Hepsiburada'nın. Özellikle kadınları <clears throat> destekleyen bir girişimci programınız var. Bunun yanı sıra yeni programlar düşünüyor musunuz? Bu programı da biraz anlatın bize.
Memnuniyetle bizim gurur duyduğumuz, çok severek yaptığımız ve gönlümüzü koyduğumuz alanlardan bir tanesi Kadın Girişimcilere Teknoloji Gücü programımız. iki bin on yedi senesinde başladık ve şu an toplam platformumuzda otuz binden fazla kadın girişimci kendi ürünlerini, kendi mağazalarını açıp Türkiye'nin her yerindeki müşterilere ulaştırmış bulunmaktalar. Neden önemli bu program? Aslında küçük bir alanda kalabilecek bir satış potansiyelini ve bir kadın girişimcinin kendi işini kurarak e-ticaret aracılığıyla geniş ölçekte yapabilmesini hem kendine hem de çevresindeki belki onlarca kadına iş imkanı sunabilmesini sağlıyor bu program. Neler yapıyoruz? Onlara eğitimler veriyoruz. E-ticaret ekosistemine dahil ediyoruz. İlk başta onlara destek oluyoruz. Hem komisyon oranlarıyla onları destekliyoruz. Hem ürünlerinin fotoğraflarını çekiyoruz. Platformumuza kendimiz koyuyoruz. Ve gerçekten de Türkiye'nin her yerinden çok güzel örnekler var. Çok güzel başarı hikayeleri var.
İşte Çanakkale'de salça üretimi yapan bir kadın girişimcimiz Türkiye'nin her yerine bu ürünü ulaştırıyor. Karadeniz'de el e, işi, e, kendi ürünlerini geliştiren bir e, kadın girişimcimiz yine çok başarılı sonuçlara e, imza atıyor. Yüzden fazla kooperatif de bu girişimin içerisinde. E, sıfırdan başladığımız bir program. Şu anda toplam satıcı ekosistemimizin yüzde yirmi beşinden fazlası kadın girişimcilerden e, oluşuyor. Bu bizim için hem kadının hayatın her anlamında başarılı olmasını sağlamak demek, hem de ekonomiye bir itici güç demek.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Ender Özgün, Hepsiburada C M O'su. Yayınımıza katıldığınız için yeniden bekleriz diyoruz. Size de başarılar diliyoruz ikinci yarıda diyelim ve yönetim katına burada noktayı koyalım. Haftaya yine aynı saatte Ekotürk'te görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.